Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere TikTok'ta kapanan hesaplarınızı, devre dışı kalan hesaplarınızı nasıl açabilirsiniz? Hem de yüzde yüz ücretsiz bir şekilde bunu göstereceğim. Öncelikle size birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Şöyle Instagram hesabıma gireyim. Arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsanız, videolarım işinize yarıyorsa lütfen beni Instagram üzerinden takibe alın. Mesela dün bir yöntem ol- oldu. Meta yeni hesap oluştururken ki kısmını güncelliyor diye yeni bir hata çıktı mesela. İnsanlar istediği kullanıcı adını alabiliyor bu şekilde. Bu muhtemelen bugün içerisinde ve yarın fixlenir, bilmiyorum. İki gündür aktif bu. Bunu ben paylaştım hikayemde. Telegram grubunda videosunu attım. Bundan yararlanan arkadaşlar oldu. İstediği kullanıcı adını alan arkadaşlar oldu. Sizin de Instagram'da almak isteyip alamadığınız bir kullanıcı adı vardır. Bunun işlemini bu arada ben yapmıyorum. Bu çok zor bir şeydi. Ama bir hata sonucu dediğim gibi iki üç gündür millet piyasanın ağzına tükürdü yani. Normalde çok ender kullanıcı adları vardı. Herkes şimdi her kullanıcı adını aldı. Neyse, dediğim gibi siz de kısaca Instagram'dan beni takip edin. Ee, artı olarak kapanan hesabı açma ya da hesap kapatma yollarını ya da benim gibi sosyal medyadan para kazanmak istiyorsanız bunun yollarını Shopier olarak Shopier'de Shopier olarak değil, Shopier'de satışa sunacağım. Shopier platformunda. Ee, çoğu insan şey yapıyordu. Güven problemi yaşıyordu işte, ne bileyim. Ben parayı göndereceğim ama işte dolandırmazsınız falan filan değil mi diye. Telegram'da grup açtım bunun için. Benden işlem alanlar güvenilir vesaire yazdı. Yine güvenmeyenler var. O yüzden Shopier'de bir hesap açacağım. Shopier'de satış yapacağım artık. İşte metotları vesaire. Ee, muhtemelen bağlantı eklerim siz bu videoyu izlediğiniz sırada. Yeni yeni ürün eklemeye falan başlarım. Oraya da bir göz atarsanız sevinirim. Şimdi kısaca yönteme geçelim arkadaşlar. Açıklamada vereceğim linke giriyorsunuz. Açıkla dışarıdan hurdacı geçiyor. Onun sesi inşallah duyulmamıştır. Açıklamada vereceğim linkin kısaltması şeyle kısaltması demişim. Dili İngilizce. Siz bunu artık ya bir sus. Artık hangi dilde atıyorsanız ona göre uyarlayın. İşte ne bileyim, Almanca atacaksanız D yazın, Türkçe atacaksanız T R yazın. O şekilde atın. Ama ben T R atmanızı tabii ki önermem. Ee, ne yapın? Mesela Almanca atacaksınız diyelim. Almanya V P N açın bir tane sağlam. Yani sağlam dediğim Almanca V P N I P'nizi değiştirsin yani Almanya V P N'e. Almanya'ya bağlanıp da hala I P'niz Türkiye'de gözükmesin, anladınız mı? Sağlamdan kastım o. Herhangi bir çalışan V P N olur yani. Diyelim ki oradan değiştiremiyorsunuz. Şuradan en aşağı girip de dili değiştirebilirsiniz. Neyse. Ülkenin saatlerine bakın. Mesai saatleri içerisindeki atın formu. Ee, buradan tema kısmına tıklayın şimdi. Siz de işte Almanca ise yine yardımcı olayım. En üstteki seçeneği seçiyorsunuz buradan. Burada nasıl bir problem olduğunu soruyor. Buradan bu banned account hangisi lan, bir dakika. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncıyı seçiyorsunuz. Bu İngilizcesinde banned account olarak geçiyor. Kullanıcı adına kapanan hesabınızın kullanıcı adını giriyorsunuz. İşte benim Instagram'daki kullanıcı adım mesela bu. TikTok'ta daha bir sanal hesabım yok ama iletişim için e-posta adresi soruyor. Hesabınıza bağlı olan mail adresine giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya işte ne bileyim mertkayayın at gmail nokta com.
Ek ayrıntılar. Buraya da her formda olduğu gibi Instagram formlarında söylüyorum. ChatGPT'ye yazdırırsanız çok daha iyi olur. Onun dışında kendin, kendiniz yazacaksınız çeviriden, yani gramer hatası olabilir ama çok bir şey olmaz. Çok fark etmez. Zaten bu formların arkadaşlar kilit yanı her zaman şu iki kısımda, bir dakika yukarı alamadım. Ek ayrıntılar kısmındaki açıklamadır ve bu dosya ekidir yani. Burada sağlam bir mahkeme emri vesaire varsa direkt şey olur, yani işiniz hallolur. Ek ayrıntılar kısmında işte hesabım topluluk kurallarını ihlal etmiyordu. Bir hata sonucu kapatıldı. Lütfen hesabımı geri istiyorum. Hesabım şöyleydi, böyleydi yazabilirsiniz. Ekler kısmına da buraya şey gireceksiniz. Ee, işte hesabınızda bir gönderi kalktıysa, onun ekran görüntüsü varsa onu girin. Ya da hesabınız kapatıldıysa artık çoktan. Hesabınıza giriş yapınca çıkan ekranı S S alıp buraya yükleyebilirsiniz. Sonra bu iki seçeneğe tıklıyorsunuz ve gönder diyorsunuz. TikTok formu Instagram formları gibi değil arkadaşlar. Instagram formlarında yeniliğe gidiyorlar ve o yüzden üç dört aydır bir herhangi bir piyasada aktif bir form yok. Ben bulduklarımı yine size paylaştım. Şu anda ChatGPT'ye de sorsanız bütün internete analiz etse aktif bir form olmayacağını söyleyecektir size. Ben yine kanalda iki tane kıyıda köşede bulduğum formları paylaştım. Onların da açma ihtimali çok düşük. Yani on kişi bana yazıyorsa ikisi üçü anca o formları işine yarayabiliyor. Bu yüzden yine bana gelen işlem oluyor çok şükür. Tabii hepinizin hesabı açılsın isterim ama yine herkesin hesabı açılsa da bize işlem kalmaz. Neyse, dediğim gibi TikTok'taki bu form her zaman aktif ve hep bu form üzerinden bir şeyler oluyor. TikTok'un mailleri kullanılıyor mu bilmiyorum. O yüzden bu formdan direkt yanıt alırsınız. Mail yanıtı alırsınız yani. Maile de düzgünce bir yanıt atarsanız hesabınız inşallah açılacaktır. Başka bir sorun yaşıyorsunuz TikTok genelinde. Yine aynı şekilde bu formu kullanacaksınız. Çok güzel bir form. Bu video umarım işinize yaramıştır. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Instagram'dan takip ederseniz sevinirim. Görüşürüz.